Herkese merhabalar, Mathman kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşar Hocam sevgili arkadaşlar. Bugün üçgende yardımcı elemanların ilk videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda açıortay teoremi göreceğiz. Açıortay teoreminin özelliklerini sıfır metre videosunda size adım adım anlatacağım. Oldukça basit ve çok kullanışlı birçok soru da önümüze çıkabilir. O yüzden bundan sonra çokça da karşılaşacağımızı söylemek isterim ki ÖSYM'de oldukça seviyor. Hazırsanız şu açıortay teoremini baştan sona görelim. Açıortayın özelliklerini görelim ve size sıfır metre videosunda baştan sona öğretmiş olalım. Başlayalım. Evet, ilk olarak açıortayın tanımına gelelim. Bakın burada A B C açısı var. Hemen gösterelim A B C açısını. Çiziyorum. Bakın A'dan B'ye, B'den de C'ye. Bu açının tam buradaki açı bunun tamamı. Bunun ortasından kesen şuradaki doğruya bakın B D doğrusuna açıortay demiş oluyoruz buradaki kısımda. Peki açıortayın özelliği nedir? Açıortayın özelliği şudur. Açıortaydan, bakın açıortay doğrusundan iki kola indirilen dikmeler, gördüğünüz üzere şöyle dikmeler şu şekilde birbirine eşit eşit olur. Açıortayın kollarına indirilen dikmeler birbirine eşit olur. Burada illa da dikme olmak zorunda değil. Burada açıortayın kollarına indirilen, mesela şöyle bir kol indirildi. Şöyle bir kol indirildi. Mesela sallıyorum şurası yüz on derece. Burası da yüz on derece. Bakın bunlar da yine aynı şekilde birbirine eşit olur. İlla da dikme olmak zorunda değil. Aynı açıyla kollara inmesi bizim için yeterli olacaktır buradaki kısımda. Yani açıortayda böyle bir durumumuz var bizim. Bu bizim açımızdan oldukça kritik bir özellik. Açıortayın kollarına indirilen dikmeler veya aynı açılar birbirine eşit uzunluklar oluşturmuş olur. Tabii burada önemli olan şeylerden bir tanesi de şu. Şöyle geri gelelim. Bakın burada kestiği kollar da, şuradaki kollar da birbirine eşit olacak. Şöyle geri geliyorum. Bakın şuradaki kollar. Bakın şurası da şuraya yine eşit olmuş oluyor. Bakın bu kollar da eşit oluyor. Yani aslında açıortayın bir koluna dikme indirdi, indirildiyse eğer diğer koluna dikme indirmek senin aklına gelmesi gerekiyor. Aynı olacağı için. Ne diyorum? Bakın geldim buraya. Burada bakın bir aç, bakın gördüğünüz üzere bir açıortay var şurada. Burada açıortayı görüyoruz. Açıortay gelmiş ve bunun bir koluna gördüğünüz üzere dikme indirilmiş. O zaman diğer kolunu şöyle devam ettirip buna dikme indirmek de yine sana kalmış. Bakın buna da ben böyle geldim. Bir dikme de buraya indirdim. Peki bu dikmemiz sekiz ise o zaman burası da sekizdir. Peki burada ne var? Bakın burada bir dik üçgen var. Bakın dik üçgenimizin sekiz, on yedi. O zaman burası on beş. Yani sekiz, on beş, on yedi üçgenimiz olacak. Peki açıortaydan dikme indirdiğim zaman şu kestiği kolun tamamı ne kadarmış? on beş. O zaman burada kestiği kolun tamamı da yine aynı şekilde on beş olacak. E dokuz burasıysa o zaman şu parçaya altı kalacak ki tamamı on beş olsun. Peki burada ne var? Bakın burada bir dikme var. X'i soruyor bana. altı, sekiz, on üçgeni. Yani ikinin üçün iki katı, dördün iki katı, beşin iki katı. O zaman x'imiz buradan on gelmiş oluyor gördüğünüz üzere. Bakın geldik buraya. Bakın açıortay var. Kollarından birine dikme indirilmiş. Gördüğünüz üzere altı. O zaman diğer kola dikmeyi de e, sen indir o zaman. E, o zaman burası da dikme. Şurası da altı olacak bu durumda. Şimdi bana ne diyor?
A C A B artı altıdır diyor. Şimdi A C A B artı altı ise bakın şimdi şurası A B değil mi? Bakın gördüğünüzde dik indirdi. Peki burası da yine A B'ye eşit olmayacak mı? Bakın şurası. Şu iki tane pembeyle çizdiğim yer birbirine eşit. Peki A B'nin sekiz fazlası A C değil miymiş? O zaman o sekiz fazlalık nerede kalıyor? Bakın o sekiz fazlalık burada kalıyor. Şurada. Çünkü şu pembe de A B, şuradaki pembe de A B uzunlukta. Ama buradaki fazlalık o sekiz de burada kalıyor. E yine bakın altı, sekiz, on üçgen oldu. X'imiz buradan yine on gelmiş oldu. Gördüğünüz üzere rahatlıkla buldum. Geldim buraya. Evet, ne dedi burada? A B C üçgen, B D ve D C açıortay, B E beş, E C sekiz, A B D on bir demiş. Buna göre A C'nin uzunluğu nedir diye bize soruyor. Şimdi şunu bilmemiz gerekiyor. Elimizde bir üçgen var. Elimizde bir üçgen varsa bu üçgenin iki tane köşesinden açıortay geliyorsa üçüncü köşesini de şöyle birleştirdiğin zaman bu da açıortay kesin olmuş olur. Şöyle yapalım. Bu da kesin açıortay olmuş olur. Yani ikisi açıortaysa diğeri de açıortaydır. Ve bu tam D noktası dediğimiz yer iç teğet çemberin merkezi, yani açıortayların kesim noktasıdır. Burada D dediğimiz yer. Peki burada biz nasıl yapacağız bu soruyu? Bakıyorum A C nedir diye bize soruyor. Hmm, nasıl yapabiliriz? Şimdi şöyle düşünün. Bakın burada bir tane açıortay var. Bu açıortaydan bir tane dikme indirmiş. Burayı beş diye kesmiş. O zaman diğer, diğer kola dikmeyi ben indirirsem şöyle. O zaman mantıken şurası da beş olmayacak mı? beş olacak, doğru değil mi? Bura beş ise orada beş olacak. Peki şurada burası buraya ne kaldı? altı kaldı. Bakın burada bir dikme indirmişim. Peki ben diğer tarafa da şöyle dikme indirirsem açıortayın diğer konuda. Burası da yine altı olmayacak mı? Olacak. E süper. Peki bir şey diyeceğim. Bakın buradan bir dikme indirmişim. Burası bu açıortayın, şuradaki açıortayın sekiz olmuş kolu. E burada da diğer kola dikme var. O zaman burada sekiz olacak. Yani altı artı sekizden toplamı on dört gelmiş oluyor. Gördüğünüz üzere A C'yi buldum. Yani kollara dikmeler indirdim. Olayımı çat çat diye çözmüş oldum buradaki kısımda. Peki açıortay teoremimiz, açıortay teoremi bizim için oldukça önemli. Açıortay teoremimiz şu. Eğer elimizde böyle bir böyle bir e, açıortay varsa, burada bakın şöyle geldim. Bir açıortay var. Aslında temel olarak şöyle diyebilirsiniz. C'nin X'e oranı B'nin Y'ye oranına eşittir. Yani mesela şunu demek istiyorum. Sallıyorum burası üç K, burası iki K ise oranları. O zaman üstündeki şu ayırdığı kollar da bakın. Burası da üç A'ya iki A oranlı şekilde gelmiş olacak. Yani şunun kendi içerisinde oranı, bunun kendi içerisinde oranı birbirine eşittir. Aynı zamanda hani bilseniz işinize yarayabilecek, yani yaramaz çıkmaz sorusu ama yine de bil, bilseniz olabilecek bir tane açıortay teoremi özelliği de göstereyim. Şuraya mesela K diyelim. Bakın arkadaşlar C ile B'nin çarpımından X ile Y'nin çarpımını çıkarırsak K'nin karesi gelmiş oluyor. Bu da yine bizim hani açıortayın uzunluğunu soruyorsa C ile B'nin çarpımından X ile Y'nin çarpımını çıkarırsak K'nin karesi gelmiş oluyor. Ama biz bunu şu C'nin X'e B'nin Y'ye oranı çok fazla kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Hemen size göstereyim. Bakın burada vermiş. Diyor ki iki tane B'de bir D C o da sekiz. Vallahi o zaman D C sekiz, o zaman B'de de dört. Bakın bunları yazmış zaten buraya. A C B C'ye eşit. A C B C'ye eşit. A C B C'ye eşitse o zaman A C on iki. Bana A B nedir diyor. Bak oran ne? on ikiye sekiz. Bakın on iki bölü sekiz. Şuna da x dersem x bölü dörde eşit olacak. Yani x bölü dört eşittir on iki bölü sekiz. Yani bu bunun iki katıysa bu da bunun iki katı olacak. Yani x'imiz buradan altı gelmiş oluyor. Açıortay varsa, bakın açıortay varsa şu kenarlar ve ayırdıkları oranlı gelmiş oluyor. Geldim buraya. Bakın burada böyle bir şey vermiş. Diyor ki çevre A B C nedir diyor. Şimdi şuraya x diyorum, buraya da x diyorum. Bakın A D açıortay, yani şurası açıortaymış. O zaman başlıyorum. X'in dörde oranı, x'in dörde oranı dokuzun x'e oranı, dokuzun x'e oranı eşittir. Hemen çapraz çarptım. X kare eşittir otuz altı. X'imiz buradan altı geldi. O zaman buradaki x'imiz altı, burası da altı. Çevresini soruyor. altı, dört daha on, altı daha on altı, dokuz daha yirmi beş gelmiş oldu. Buradaki çevrenin uzunluğu diyebiliriz. Mesela geldik buraya. Diyor ki A B C D dikdörtgen diyor pardon. A F ve C, C E açıortay. Tamam. Buna göre diyor burası dörtmüş, burası onmuş. Neresi on altı? B C on altı. Şurası on altıymış. Olduğuna göre C D nedir diyor. Şurası nedir diyor. Okey. Şimdi başlıyoruz. Şimdi buraya kadar vermiş. Bunlar açıortay. Şurası nedir diye bize soruyor. Okey. Şimdi öncelikle ilk, ilk üçgenimize bakalım. İlk üçgenimiz bu. Bakın burası dört, burası on. Yani şu parça dört K ise şuradaki parçanın tamamının on K olması gerekiyor. Peki şurada da bir eşitlik varmış gördüğünüz üzere. Eşitlikse o zaman burası da şuraya eşitse o zaman burası dört K olur. Şu parçada on K ya, buraya da altı K kalır. Buraya kadar ayırdım. Çünkü neden? dördü dört dördü görecek, on da onu görecek. Bakın ama burası eşit olduğu için ayırdım. Peki diğer üçgene bakıyorum. Diğer üçgende de bakın bu sefer açıortay burası. Peki burada x neyi görüyor? altı K'yı görüyor. E on altı neyi görüyor? Bakın şurayı görüyor. Şuranın tamamını görüyor on altı. Yani sekiz K'yı görüyor. Eğer on altı sekiz K'yı görüyorsa peki altı K'yı gören nedir acaba? X'tir değil mi? Bakın bu sekiz K'yı görüyor. Yani yarısı kadar K'yı görüyor. O zaman bu da yarısı kadar K'yı görecek. Yani X'imiz buradan ne olacak? X'imiz buradan on iki gelecek. Olayları bu şekilde tamamlamış ve bitirmiş olacağız. Yani herkes gördüğünü ile oranlı olmuş olacak buradaki pozisyonda diyebiliriz. Şimdi Geometride çok uzun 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 uza yapmak istemiyorum olayları. E, o yüzden burada sadece iç açıortay teoremi ve e, iç açıortayın tanımını anlattım. Şimdi e, buradaki videoyu kapatacağız. Fazla uzun bir video değil. Zaten arkadaşlar geometriyi oldukça parçalı bir şekilde çözmeye çalışacağım. Öncelikle dış açıortayı ve işte dış açıortay, diklik ve aynı zamanda işte e, üçgende kenarortay, bunları zamana yayarak e, öğreteceğim sizlere. İlk sıfır metre videomuz bitti. Üçgende yardımcı elemanların üç tane sıfır metre videosu olacak. E, dış açıortayı ve e, kenarortayı bir sonraki videoda, buradaki dikliği de bir sonraki videoda göreceğiz. E, bolca sıfır metre videolarımız gelecek artık. Yine eşlik benzerlikte de alanda da bolca sıfır metre videolarımız olacak. Elimden geldiği kadar parça parça ayırmaya çalıştım bu kısımları ki daha az vaktinizi alsın, daha rahat öğrenin, daha çok soru çözelim, daha zamana yayalım geometri kısmını. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Hemen bundan sonra etkili geometri videosuna geçiş yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.